Enis Arıkan alkışlarınızla sahneye geliyor.
Tebrik ediyoruz.
Çok harika oldu, en güzel oldu.
Sağ olun. Teşekkür.
Takipteyiz, süpersiniz. Alkışlarla uğurluyoruz Enis Arıkan'ı. Cengiz Bozkurt alkışlarınızla sahneye geliyor.
Merhabalar, iyi akşamlar. Ödülü tabii ki Jet Sosyete ekibim adına alıyorum. Layık gören herkese teşekkür ediyorum.
Gülse Birsel alkışlarla sahneye geliyor.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, komedi oyuncusu olarak ödül almak çok zevkli. Kıbrıs'tan ödül almak daha da zevkli. Benim çok sevdiğim bir yer, çok arkadaşım var. Ee, ben e, bu ödülü Jet Sosyete'de oynayan bütün kadın oyuncular adına alayım.
Harikasınız.
Çok çok teşekkür ederim.
Kocaman bir alkış alalım.
Yılın en iyi komedi dizisi alkışlarınızla Jet Sosyete geliyor. Bütün ekibi sahneye davet ediyorum.
Kocaman bir alkış onlar için. Hoş geldiniz.
Ailemizden, T V sekiz ailesinden
Ben bütün ekip adına, yönetmenim ve B K M adına e, çok teşekkür ederim.
Sesi gülen adam Koray Avcı geliyor alkışlarınızla.
Teşekkür ederiz. Kıbrıs benim için çok değerli. iki bin on beş yılında yaptığım ilk konserde bana ne kadar çok değer verdiklerini anladım. Beni sevdiklerini biliyorum. Ben de onları seviyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, iyi akşamlar.
Tebrikler, alkışlarla uğurluyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Onur Büyüktopçu için geliyor kocaman alkışlar. Ne güzel seni aramızda görmek Onur.
Sağ olun efendim. Herkese iyi akşamlar.
Suzan Kardeş geliyor. Sizi görmek çok mutluluk verici. Hoş geldiniz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bizi gururlandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Alkışlarınızla Gülben Ergen. Yine harikasınız. Işıl ışıl.
Alkışlarınız ve coşkunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Deniz Akkaya'yı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Efendim ben de burada olduğum için çok teşekkür ederim. yirmi sene deyince gerçekten uzun bir zaman geçmiş. Çok teşekkür ederim.
Ece Seçkin.
Herkese iyi akşamlar. Çok güzel bir duygu bu akşam burada sizlerle beraber olmak.
Gökhan Tepe sahneye geliyor.
Ee, gerçekten çok e, anlamlı ve güzel bir ödül. Kıbrıs'a, herkese, bana bu ödülü layık gören herkese sonsuz teşekkürler ediyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirler, yılın en iyi sinema filmi Yol Arkadaşım İbrahim Büyükak alkışlarınızla sahneye geliyor.
Hoş geldin İbrahim.
Muhteşemsin ya. Hoş geldin.
Herkese iyi akşamlar. Ben böyle arkadan geldim.
Evet. Saadetçiğim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.